Neredeyiz, nerede olduğumuzu bilmeyenler B12 ihtiyaçları için doktora gitsinler. Biz Atakum Endülüs Kitap Evi'ndeyiz ve tabii ki Kitapçı Koridoru'nda sizlerle beraberiz. A101'e girip serinleyebilirsiniz. Şoktan sizi şoka sokacak derecede indirimli bir ürün alabilirsiniz. Denize inebilirsiniz. Hastaneye gidip oradaki insanların hallerini görüp kendinize ibretler devşirebilir ya da doktora tahlil verebilirsiniz. Ama bence buraya da gelebilirsiniz. Çünkü buraya geldiğinizde hem sahile inmek, hem doktora gitmek, hem de A101'e gitmek. Hepsini bir arada yaşayabilirsiniz. Hepsi birden, hepsi bir arada mükemmel bir buluşma yaşamak adına sizleri Atakum'da Endülüs Kitabevi'ne bekliyoruz. Kitapçı Koridoru'nda normalde bu hafta bir önceki programımızda vaat ettiğimiz meseleyi hatırlayanlar alta güzel yorumlar yapsınlar. Belki de güzel hediyeler alabilirler. Konumuz tabii ki ara caddeler, ara yerler, eşine ender rastlanır güzelliklerle ilgili nadir kitaplardan bahsedecektik. Ama biz bu hafta kitap ve hediye bağlamlı bir güzellik oluşturduk ve konseptimizin adını da hediye ver, kendinden geçir koyduk. Hediye vermek normalde herkesin hediyeyi başkasına vermemek adına manevi değeri var be oğlum dediği meseleyle kendini zapturapt altına aldığı ve hediyesinin manevi tapusuyla hem kendini hem hediyesini ama daha önemlisi hatırasını koruduğu bir şey. Ama mevzu bahis olan kitaplar olduğunda bizim özellikle söylediğimiz şey ne? Hediye ver, kendinden geçir. Neden? Çünkü insanın kendine gelmesinin ilk yolu daima kendinden geçmesidir. Hatırlayın, bir şehir en güzel ne zaman öğrenilir? Kaybolunulduğunda. Bir insan kendini en çok ne zaman tanır? Kendinden geçtiğinde. Bir insanı kendinden geçirtecek en önemli doz ve en önemli başlangıç ve en önemli uyarıcı da nedir? Tabii ki kitaplar. Şimdi sen öyle bir insansın ki bir gün bir kapıdan içeri girip bir kitap alıyor ve onun başına çok güzel bir yazı yazıyor. Güzel bir hediye paketi yapıyorsun ve onu götürüp bir insana veriyorsun. Sen ne yapıyorsun arkadaşım? Sen gerçekte bunu yaparak ne yapıyorsun? Bak, masanın sivri tarafından konuşuyorum. Ne yapıyorsun? Sen o insana yeni bir insan olabilmesi, yeni yollar yürüyebilmesi, yeni hayatlar yaşayabilmesi için resmen bir üniversite armağan ediyorsun. Ona resmen yeni bir kılavuz armağan ediyorsun ve ona resmen beraber çok daha farklı yollarda yürüyebiliriz mesajı verme adına çok önemli bir müjde ve gelecek armağan ediyorsun. Ne olur hediyeleşelim ama ne olur hediyelerimizi kitaplarla süsleyelim ve tabii ki bu kitapları da Atakum'da Endülüs Kitabevi'nden ya da merkezde Endülüs Kitabevi'nden almayı ihmal etmeyelim. Endülüs vurgusu yapmamızın en önemli sebebi hep bitiş cümlelerimizde söylediğimiz şu ifadeden hareketlidir. Sizin kitap satın aldığınız yer değil, sizin kitap danıştığınız, kitap öğrendiğiniz, kitapla güzelleştiğiniz yer. Birinci hediyemiz Spinoza'nın Etikası. Felsefi bir kitap, geometrik bir düzlemde yazılmış ve gerçekten felsefe anlamında başyapıt diyebileceğimiz olmazsa olmaz kitaplardan biri. Bu kitabı hediye ettiğinizde kendisiyle önemli meseleler konuşabileceğiniz yeni bir arkadaş, yeni bir bağlam elde etmiş olursunuz. Etika sizi en az 20 kere buluşmak için bir araya getirecek çok çakalca ama bir arada çok akıllıca bir teşebbüs. Şuraya bırakıyorum. İkinci olarak Slavoj Zizek'in Ahir Zamanlarda Yaşarken. Ahir zamanlar değil mi? Hepimiz ahir zamandayız artık. Ahir zamanlarda yaşarken psikolojimiz, sosyolojimiz, dünyanın ahvali, başımıza gelenler ve gelecek olanlar, içinde bulunduklarımız, içimizde bulunanlar, dışında kaldıklarımız, bir türlü içine giremediklerimiz. Bunu da okuduğunuz zaman, bunu da hediye ettiğiniz zaman bu okuma ve hediyeleşme ile beraber kesinlikle sizler hediye eden ve hediye edilen olarak asla sadece iki kişi değil, birçok kişi olacaksınız. Bunu da şöyle etikanın üzerine bıraktık. Devamında Orhan Pamuk'un bir roman derlemesine giriyoruz. Dikkat ederseniz romanı demedim, roman derlemesi. Burada Kara Kitap, Masumiyet Müzesi, Kafamda Bir Tuhaflık. Üç kitabı bir arada görüyoruz. İlginç bir karışım yapılmış. Kara Kitap normalde Masumiyet Müzesi'ne göre baya baya bir ağır perdeden çalar. Masumiyet Müzesi daha orta halli Türk filmi kıvamındadır. Kafamda Bir Tuhaflık da ikisinin ortası gibi gelir bana. Bu öznel bir görüş. Tabii kişiden kişiye değişebilir ama birisine bir kitap hediye ederken 3 kitap hediye etmenin bir yolu olması anlamında kesinlikle bunu da sizin âli cenaplığınızın ve cömertliğinizin belki Orhan Pamuk veya roman sevginizin karşı tarafta da oluşmasını sağlamak adına hediyeler içinde yer alması manalı bir davranış olabilir. Sıradaki kitabımız Turgut Uyar'ın Büyük Saati. Bazılarımız söyler yani benim şairim diye. Ben bu ifadeyi artık kullanmıyorum ama bir zamanlar benim şairim dediğimde kullandığım isim Büyük Saat ve dolayısıyla da Turgut Uyar'dı. Bu muhteşem şiir kitabını mesela sevgilinize hediye edeceğiniz zaman başına çok güzel şöyle bir ifade yazabilirsiniz. Benim saatim sensin. Bu saatteki bütün büyüklükler ve küçüklükler sensin. Bana zamanımı göstermeye ne dersin? Mesela annene ve babana hediye ettim bu kitabı. Dedin ki geldim gidiyorum. Şu dünyaya gelişimin ey güzel sebepleri. Giderken de beni güzel uğurlamanız için bu kitabı size armağan ediyorum. Bizim çocuk kafayı bayağı yakmış. Yani tepkiler bunlar olabilir. Böyle yazılarla hediyeye, hediye içinde hediye ne yapabiliriz? Katabiliriz. Jenerik şeyler bunlar. Herkes kendi ifadesini bulsun. Devam ediyoruz. İskender Pala'nın Dört Güzeller dediği anasırı erbaa, yani hem insanın hem dünyanın kendisinden yaratıldığı dört element: toprak, su, hava, ateş. Yani bunun başına yazılacak olan şeyler çok kolay ama ben yine bir iki kuple vereyim. Toprağım, suyum, havam, ateşim. Kabın olmaya geldim, dol bana. Bu kamyon arkası yazısı gibi oldu. Olmaz. Evet, mesela anne babaya hediye ederken varoluş sebeplerim bunlar değil, sizsiniz. Ya işte anladın. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur romanındayız. Aslında bir huzurun değil, huzursuzluğun kitabı ve gerçekten karakterleriyle, yani Mümtaz'la, Nuran'la, Suat'la, İhsan'la büyüleyen Türk Edebiyatı'nın vazgeçilmez yapıtları içerisinde huzuru hediye ettiğinizde aynı zamanda bir huzursuzluğu da beraber yaşamayı tavsiye etmiş olabilirsiniz. Bu anlamda huzurla ilgili, huzursuzlukla ilgili, huzur bulmakla ilgili birçok anekdot kitabın başında sizin tarafınızdan hediye edilene yazılabilir. Türk Edebiyatı'nda ilk psikolojik romanımız Mehmet Rauf'un Eylül'ü. Gerçekten bir duygunun ince ince tahlil edildiğine ilk şahit olduğumuz Türk romanı Eylül'ü hediye edip devamında Kasım'da Aşk Başkadır'ı da izlettiğiniz zaman bence maksadınız hasıl olacaktır efendim.
Halide Edip Adıvar kalp ağrısı bir anıyı hatırlattı bana bu. Hediye ettiğim kız devamında bana değişik hediyeler. Ulan buraya girmeyelim ya, yok bunu yok, yok oğlum, hanımla madar oluruz. Yok tek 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 yok. Siz buraları siliyoruz. Siz buraları siliyoruz. Halide Edip Adıvar'ın kalp ağrısını hediye ettiğinizde tabii ki kitabın hediye olarak değerindeki en önemli şey kapağından daha başlıyor. Ah ah, bu derinlerdeki ağrı neredendir, kimdendir bilinmez. Muhtemelen sizin bir kardiyoloğa gözükmenizi falan söyleyeceklerdir. Halbuki ağrı onlardan mesela. Charles Bukowski hayatı, şiirleri, nasıl yaşadığı, nasıl devam ettiği, nasıl öldüğü, insanlara ne tavsiye ettiği çok marjinal, çok samimi, çok acayip değişik bir abimiz. Biraz marjinal bir hediye olabilir. Neden olmasın? Koyduk buraya. Jane Austen, Aşk ve Gurur, tabii ki birçoğunuzun bildiği kitap. Kendi içinde aşk bir taarruzsa gurur bir savunma. Yani aşk ve gururu ben her zaman siyah ve beyaz gibi birbirinin zıttı kavramlar olarak ele alırım. Ama beraberinde birbirinin de gerekçesidir aynı zamanda. Bu kitabı gerçekten birine hediye ettiğinizde başına sadece şunu yapabilirsiniz. Bunu bir konuşalım. <laughs> Bence çok güzel. Bu kadar. Hediye ederken bunu söyleyebilirsiniz. Ve son hediye tavsiye kitabımızda Herman Melville'in Moby Dick Ahab karakteriyle bize şunu çok güzel anlatmış dünya edebiyatının vazgeçilmez klasik romanlarından biri. Bir tutkunun peşinden körlemesine gitmenin nasıl bir hayat, nasıl bir iç ve içlilik oluşturduğu. Kitapları hediye etmek, hediye edilen kitaplarla hediye eden olarak ve hediye edilen olarak güzelleşmek adına sizleri Atakum Endülüs Kitap Evi'ne, merkezdeki Endülüs Kitap Evimize, sizleri okur danışmanlarımıza, sizleri bizim şefkatimize, merhametimize, bilgimize, ilim ve irfanımıza, mütevaziliğimize bekliyoruz efendim. Kitapçı Koridorunda bir sonraki bölümün anonsu okumazsan ayıp olur. Görüşmek üzere.